Efendim merhaba, gündemdeki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Sayın Cumhurbaşkanı ile başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Macaristan'da Budapeşte'de, kendileri Budapeşte'de Türk Devletleri Teşkilatı'nın gayri resmi zirvesine katıldı ve o zirvede önemli konulara değinen bir konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesine katıldı. Erdoğan zirvede bir konuşma yaptı.
Türk devletleri olarak bizler tarihin ve medeniyetin kesişim noktasında Doğu'nun bilgeliğiyle Batı'nın dinamizmini birleştiren köklü bir mirasın taşıyıcılarıyız. Teşkilatımızın Doğu ile Batı'yı buluşturan bu stratejik bağlantının asli mimarlarından biri olacağına yürekten inanıyorum. Geçtiğimiz aylarda kutladığımız Nevruz Bayramı bin yılı aşan ortak kültür ve tarihimizin, kader ve gönül birliğimizin en önemli kültürel mirasıdır. yirmi bir Mart'ın bundan böyle Türk Devletleri Teşkilatı Nevruz Anma ve Kutlama Günü olarak ilan edilmesinden memnuniyet duyacağız. Keza Semerkant'ta bu yıl düzenlenecek olan UNESCO kırk üçüncü Genel Konferansı'nda on beş Aralık gününün Dünya Türk Dili Günü olarak ilan edilmesinin çok anlamlı olacağını düşünüyoruz. Bu doğrultuda yürütülen çalışmaların konferans tarihine kadar neticelenmesini temenni ediyorum. Aziz kardeşlerim, Doğu ile Batı arasında güvenli ve kesintisiz ulaşım hattını teşkil eden orta koridor <clears throat> stratejik bir güzergah olarak öne çıkıyor. Orta koridorun başarısı için teşkilat bünyesinde işbirliğine büyük önem veriyor, üye devletlerin desteğini bekliyoruz. Geçmişte Kıbrıs'ta, Karabağ'da, Bosna'da ve bugün de Gazze'de yaşanan trajediler bizlere sınırlarımızın ötesini de düşünmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Sesimizi duyuracağımız her vesile, insanlığın ihtiyaç duyduğu adil düzen, hakça paylaşım ve hukuk temelli sistem arayışlarına cevap verecektir.
Kardeşlik hukukumuzun gereği olarak birbirimizi kollarken aramızdaki dayanışmayı çok daha görünür kılmamız gerekiyor. Aile meclisimizin Türk dünyasının ayrılmaz parçası olan Kıbrıs Türk halkıyla dayanışmasını artırmasının önemini vurgulamak istiyorum. Türk dünyasının doğru bildiği yoldan şaşmadan, gönülden bağlı olduğu Kıbrıs Türklerinin hak, özgürlük ve adalet mücadelesine çok daha fazla omuz vermesini bekliyoruz. Bu minvalde Aksakallar Konseyimizin Mayıs ayı başında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirdiği toplantıyı çok anlamlı bulduğumu ifade etmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bulunmadığı bir Türk dünyası aile fotoğrafının her zaman eksik kalacağını düşünüyoruz. İnşallah uzak olmayan bir gelecekte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni teşkilatımıza tam üye olarak kabul edeceğimiz günleri hep birlikte görmeyi ümit ediyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün İYİ Parti grup toplantısında konuştu Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplanan grup toplantısında ekonomi ve dış politikadaki gelişmeleri değerlendirdi. Dervişoğlu şunları söyledi.
Bakınız, Bankalar Birliği geçen hafta kredi borçlarını açıkladı. Rapora göre sarayın yağma politikası ahtapota dönüşmüş. O ahtapotun kolları da cebimize, midemize, boğazımıza yapışmış. Dikkat buyurun. Türkiye'de kırk iki milyon vatandaşımızın kredi borcu var. Bu ne demek? Nüfusun yarısı demek. Eğer on sekiz yaşına gelmeden kredi alınamadığını düşünüyor iseniz, on sekiz yaşına gelmiş olanlara bu sayıyı oranladığınızda yüzde yetmiş üçü Türkiye'nin kredi almak, almak zorunda bırakılmıştır demek. Her iki kişiden birinin ağır borç yükü altında inlemesi demek. seksen altı milyonluk Türkiye'de her bir vatandaşımıza yüz bin liranın üzerinde borç düşüyor demek. Her bir vatandaşımız artık beş asgari ücret tutarında borçlandırılmıştır demek. Bugün vatandaşlarımız en temel gıda alışverişini dahi kredi kartı ile yapıyor. Çarşıda, pazarda para dönmüyor. Üretici dövizden, krediden, finans mekanizmalarından mahrum. Tüketici ise kart ve kredi kartının altından nasıl kalkacağını düşünüyor.
Bakın bayram geliyor. Torununa harçlık veremeyecek emeklilerimizin hakkı da bunlarda, vebali de bunlarda. Pazarda çürük sebze toplayan çaresizlerin hakkı da bunlarda. Aziz milletim, bu iktidar Türkiye'nin üzerine düşen bir çığ gibidir. Yatırımcının satıp savup piyasadan çekildiği, parası olanın mevduat faizleriyle geçindiği, parası olmayanın da bir koyup on kazanırım diye düştüğü tuzakların memleketi olmuştur Türkiye. İşte bunların Türkiye yıl, yıl, yüzyılı diye müjdelediği felaketin ayak sesleridir bunlar. Büyük Türk milleti içeride çökerttikleri devleti dışarıda büyük güçmüş gibi pazarlamaya çalışan bir siyasal akılla karşı karşıyayız. Bu kadim devlet iktidardaki müstevliler eliyle, yani emperyalizmin yeni Türkiye'si olarak her masada bir şahsi alver ilişkisinin nesnesi yapılmaktadır. yirmi üç yılda gürültü dışında ortada hiçbir şey yoktur. Bahsettikleri dünya liderliğinin onda birini keşke hak etselerdi. Yani davulu taşıdıkları kadar tokmağı da ellerinde tutmuş olsalardı. Bugün Türkiye'de milyonlarca kaçak olmayacaktı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kumar ve offshore'la değil, bağımsızlığıyla tanınırdı. Bizzat Orta Asya Türk Cumhuriyetleri tarafından da görmezden gelinip yok sayılamazdı. Irak'ta, Suriye'de Türkmeneli coğrafyası bugün kan ağlamazdı. Uygur zulmüne karşı adım atmaktan bu kadar çok korkulmazdı. üç milyar avro sadaka karşılığında Avrupa Birliği'nin sınır bekçiliği kabul edilemezdi. Vatandaşlarımız elçilik kapılarında aşağılanmaz, milyonlarca avromuz reddedilen vizeler yüzünden buhar olmazdı. Dahası her üç cümlelerinden birisi olan Gazze'yken Netanyahu ile perde arkasında bu kadar dost olamazlardı. Onu Lahey'de yargılatan bir Türkiye olurdu şimdi.
Değerli seyirciler, bugün Mersin'de Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bir zirve düzenlendi ve bu zirvede dijital dönüşüm ve liderlik zirvesine Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer de katıldı ve o zirvede Sayın Seçer bir konuşma yaptı.
Muazzam bir lokasyondayız. Hepinizin bildiği gibi.
Burada çalışmak isteyene, üretmek isteyene imkan çok. Burası fırsatlar kenti. Bunun bir nedeni var. Çünkü Mersin'de her şey var. Pandemiden ekonomik anlamda en az etkilenen kentlerin başında biz geliyoruz. Bu önemli bir faktördür. Çok önemli bir değerdir. Şuraya bakıyorum. Mersinli hemşerilerime. Her birimiz Türkiye'nin Anadolu o kadim toprakların her bir köşesinden istikbal için Mersin'e gelmiş insanlarız. Buraya gelen insan keyfinden gelmiyor. Çok büyük zenginliğinden, doğduğu yerdeki varlığından, mutluluğundan gelmiyor. Oradaki yokluğundan, oradaki huzursuzluğundan buraya geliyor. Ve doğal olarak burada çalışmak zor. İşte Mersin onun için fırsatlar sunuyor, imkanlar sunuyor ve hızla büyüyen bir kent haline geliyor. Ben e, bunu inanarak söylüyorum. Bir temenniden öte inanarak söylüyorum. Çok yakın tarihte Mersin'imiz çok iyi yerlere gelecek. Kariyer merkezimizin ve Giderik Derneğimizin ve buna bağlı olarak beraber iletişim içerisinde olan yapıların toplantıları hepsi birbirinden değerli. Katıldığım tüm toplantılar eksiksiz, amasız, fakatsız, muazzam birikimler aktarılabilen, öğretilebilen, öğrenebilen toplantılar. Umut ediyorum bu zirvede aynı doğrultuda çok değerli bir toplantı olacak. Biz kariyer merkezini iki bin on dokuz yılı öncesi planladık ve seçimden sonra da hemen hayata geçirdik. Ne dediysek onu yaptık. Çünkü doğru olan bir şey vardı. Doğru olan bir düşünce var. Az önce Mersin'in çerçevesini çizdim. O zaman Mersin'de yönetim anlayışı çok vizyoner olmalı, çok yenilikçi olmalı, çok ileriye bakan bir yapıya sahip olmalı, çok kapsayıcı olmalı, kavrayıcı olmalı. Kimseyi ötelemeyen, herkesi kucaklayan, herkesi dinleyen. Çok sektörlükten bahsettik. Burada doğal olarak iş dünyasından insanlar var, sanayici var, ticaret erbabı var, turizmcisi, hizmet sektörü ama diğer taraftan da bir çalışan kesim var. Bir de burada şu var, aşağıdakiler var, yukarıdakiler var. Türkiye'de de bu bir gerçek. Aşağıdakiler var, yukarıdakiler var. Ama Mersin'de aşağıdakilerin en dibi var. Maalesef Mersin'de gelir dağılımında, adaletsizlikte makasın en açık olduğu bir şehri konuşuyoruz. Biz kariyer merkezi Kurduğumuzda herkes şöyle anladı. Belediyeler tenzih ediyorum. İşini iyi yapan belediyeleri tenzih ediyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Belediyeler iş kapısı olarak görülür ya. Herkes gelecek, iş isteyecek. Biz de şekil şartını yerine getirmiş olacağız. Kariyer merkezi aracılığıyla insanları şöyle bir mutlu edeceğiz ama iş bularak mutlu edemeyeceğiz. İmkan dahilinde iş alacağız, göndereceğiz. Hayır, böyle değil. Serkan Özada bizim çok değer verdiğimiz bir bürokratımız. Çok önemli çalışmalar yaptı. Şube müdürlüğümüzü yapıyor. Herkesi kapsadı, kucakladı. Burası sadece işsizlere iş bulma yeri değil. Zaten işsiz insan ne yaptığını, hangi meslekte, hangi noktada olduğunu sadece elinde bu eğitim sisteminden çıkan bir çıktı diploma var. Ama üzülerek ifade edeyim, üniversitelerden mezun olacak, mezun olan çok sayıdaki gencimiz özel sektörde bugünkü gelişmiş dünyada her gün ileriye doğru yürümek durumunda olan kurumlarda çalışacak müktesebata, birikime sahip değil. Doğal olarak da işte genç işsizlik oranı, eğitimli işsizlik oranı, genel işsizlik oranının çok üzerinde. Çocuk diplomayı alıyor, mühendis, ama mühendislikten bir haber maalesef. E bu kadar çok üniversite açarsanız, bunun içini doldurmadan yaparsanız, eğitim sisteminde önemli dramatik hatalar yaparsanız bu tablolarla karşılaşırsınız. Her zaman söylüyoruz. Ekonomide hata yapın, tarımda yapın, sağlık konusunda yapın. Onları derlemek, toparlamak zaman almaz. Birkaç yılda yeni bir hükümet gelir, yapar. Ama eğitimde bir tahribat varsa, eğitim sisteminde bir sıkıntı varsa jenerasyonlar alır. Jenerasyonları kaybediyoruz. Bu kadar önemli bir konu. Biz de yaşıyoruz. Biz Mersin'in en büyük işvereniyiz. Nükleer santraldeki krizden sonra. Onlar çok sayıda eleman çıkarmak zorunda kaldı. Şu anda Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin'in en büyük işvereni. Biz biliyoruz. Biz sizlere kaliteli hizmet yapmak istiyoruz. Bunu kimle yapacağız? İyi projelerle yapacağız. Konusuna hakim insanlarla yapacağız. En iyi mühendislerle yapacağız. En iyi sosyal bilimcilerle bu hizmetleri size getireceğiz. Ama biz liyakatli insan Çağa ayak uydurabilecek yapıda personel konusunda çok büyük sıkıntı yaşadığımızı söyleyebilirim. Herhalde bütün iş yerleri bunu yaşıyor. Kalifiye eleman, ara eleman, bunları hepimiz yaşıyoruz. Doğal olarak ben de Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kurumum on iki binden fazla insan çalıştırıyor. Bunu en dibine kadar yaşayan kurumların başında geliyorum. Tabii ki çok çok farklı sebepler, nedenler var. Bu bizim seçim manifestomuzda da vardı. Biz bunu yapacağımızı söylemiştik. Sahilde en güzel noktada Garaj Mersin'i ve Kampüs Mersin'i hizmete alacağız. En güzel noktada. Biz biliyorsunuz rant alanlarını genelde halka açıyoruz. Belki de e, dünyanın sayılı manzaralı okuma salonları Mersin'de. Değil mi? Şimdi bir tanesini daha yapacağız. İnşallah bir imzamız var Çevre Bakanlığı'ndan. E, altı senedir beklediğimiz geldiği takdirde yine sahilde böyle bir okuma salonu, ikinci okuma salonu kazandıracağız. Bu da sahilde olacak. Özellikle öğrenci ağırlıklı Garaj Mersin hem e, gençlerimizin kariyerlerini planlayacakları, e, girişimcilik hayallerinin gerçeğe dönüşebilecekleri zeminleri hazırlayacak. Ama doğal olarak e, bunun yanında en önemli bileşenlerden bu yapının iş insanları, işverenler, onları da düşündük. Onlar için de Kampüs Mersin'i aynı.
Gaziantep'e uzanalım efendim. Gaziantep'te ilginç bir olay yaşandı. İki kardeş arasında husumet vardı. Kardeşlerden biri diğerini çalıştığı taksi durağına giderek silahla bacaklarından yaraladı. Sonrasında da kaçtı.